Merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ücretsiz indirmenin yolunu gö- göstereceğiz. Ve Google'a giriyoruz. Burada Minecraft A P K yazıyorsunuz. Buradan en üsttekine basıyorsunuz, en üstteki siteye. Ya sonra burada oyuna devama basıyorsunuz. Buradan biraz daha aşağı iniyorsunuz. Bu full'e basıyorsunuz. Bakın burada süre tutuyor arkadaşlar. Bu süre önce bitmesi gerekiyor. Süre bitince oyunu indire basıyorsunuz. Sonra devam ete basıyorsunuz. Bu biraz uz- uzun sürebilir arkadaşlar. O yüzden videoyu durduruyorum.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Çarpıya basıyorsunuz. Köşede bir çarpı var. Burada da çarpı var. Çarpıya basıyorsunuz şu köşedeki çarpı.
Yükleye basıyorsunuz.
Arkadaşlar burada indir var mavi. Aa, bunlar Rus.
Sonra şuna basıyorsunuz.
Sonra burada sonra burada Rusça yazıyor.
Sonra şuna basıyorsunuz.
Ö- önce benim tik yaptığım yere basıyorsunuz. Sonra maviye basıyorsunuz çıkınca. Şu anda indirdiler böyle. Ama bizim ama bizim telefonun hafızası çok dolu olduğu için indirilmiyor galiba.
O zaman bir şey de söyleyeyim. Bir yere.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Hoşça kalın. Bugün Minecraft'ın nasıl ücretsiz indirildiğini gördük. Görüşürüz. Güle güle. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar bize, ben size şeyi öneririm. Böyle mesela ekran videosu çekiyorsunuz ya, size bunu öneririm. İşte bunu.